Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar ve bugün sizlerle birlikte Undertale'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Evet, en son hatırlarsanız Karaltan'daydık ve şelalelere geçiyorduk. Evet, şu an şelalelerdeyiz. Güzel değil mi? Keşke ses de olaydı ya. Bir fısıltı çiçeği. Bu bir yankı çiçeği. Duyduğu, duyduğu son şeyi tekrar edip duruyor. Bu bir yankı çiçeği. Duyduğu son şeyi tekrar edip duruyor. Suyun akış sesi içine azimle dolduruyor. Okay. Canavar çocuk, ne yaptın koç? Yo, sen de onu görmek için gizlice ilerliyorsun. Harika, kendisi en iyisi değil mi? Büyüyünce aynı onun gibi olmak istiyorum. Hey, burada olduğumu aileme söyleme. Aha. Kanka aileni tanımıyorum be. Ne haber sen? Ne? Daha önce iki işe bir iki işe çalışan birini görmedin mi? M iki iki iş demek yasal olarak iki katı mola vermek demek. Griblin'in yanına gidiyorum. Yemek ister misin? Tabii ki. Şey, çok ısrar ettin. Kendimi işimden koparacağım. Bu taraftan, buradan bir kestirme biliyorum. Hızlı kestirmeydi, değil mi? Doğru. Herkese selam. Selam Sans. Merhaba Sans. Hoş geldin Sans. Hiya Sensi. Selam Sans. Ya birkaç dakika önce burada kahvaltı etmedin mi? Cix, bir buçuk saattir kahvaltı etmedin. Brunch'la karıştırdın herhalde. Normalde burada şakası olması gerekiyordu ama neyse. Ya rahatına bak. Ups, nereye oturuyor dikkat et. Bazı ucubeler pırt yastığı koyuyorlar. Hangi ucubeler acaba? Neyse, sipariş verelim. Ne istiyorsun? Hamburger. Hey, kulağa hoş geliyor. Böyle bir iki parça hamburger alalım biz. Saçını tarıyor, saçını tarıyor bakın. Saçını tarıyor. Ee, kardeşim hakkında ne düşünüyorsun? Havalı koçum. Tabii ki havalı. O giysileri her gün sen giysen sen de havalı olurdun. Onları sadece zorunda kaldığı zaman çıkarıyor. Eh neyse, en azından yıkıyor. Ve yıkıyordan kastım duştayken giymesi. <laughs> O da iyiymiş. İşte yemek geldi. Ketçap ister misin? Hayır. Ve daha çok kalır.
Gece bu kır kır işte lan. Hem de götürü kaçıyor, ayıp ayıp. Neyse. Öyle değil. Papyrus'u çok çabaladın, kabul et. Kral muhafızlarına katılmak için nasıl uğraşıyor baksana. Bir gün kral muhafızlarının liderinin evine gitti. Onlardan biri olmak için yalvardı. Kapı yüzüne kapandı. Tabii gece yarısıydı sonuçta. Ama ertesi gün lider uyanınca hala orada beklediğini gördü. Kendini adadığını görünce ona savaşçı eğitimi verdi. Eğitim ee, hala uygulama aşamasında. <laughs> İyiymiş. Aa evet, bu arada sana bir şeyler sormak istiyorum. Konuşan bir çiçek duydun mu? Flavi mi yankı çiçeği mi? Evet koçum, duydum. Demek her şeyi biliyorsun. Yankı çiçeği. Yankı çiçeğiymiş. Bu arada yanında Tagim kanalından Çağan geldi biraz önce.
Game manyak.
Tagim manyak işte. Selamünaleyküm bro. Yankı çiçeği. O taklın her yerindeler. Onlara bir şey söyle, tekrar tekrar söylerler. Ne mi olmuş? Şey, Papyrus geçen gün ilginç bir şey gördüğünü söyledi. Bazen etrafta kimse olmadığında bir çiçek çıkıp ona bir şeyler fısıldıyormuş. Pop hoplamalar, öğütler, cesaretlendirmeler, kehanetler, garip değil mi? Birileri onu oyun oynamak için yakın çiçekleri kullanıyor olmalı. Flavie lan o Flavie. Bariz Flavie ya. Gözün açık olsun, tamam mı? Okey, sağ ol. Rift B çok uzun bir monolog. Beni bu kadar uzun süre işten alıkoyduğuna inanamıyorum. Ayı ama ya. Da. Tamamen çözsün. Hesabı çekebilir misin? Sadece bin altın. Sadece on bin altın. Tabii ki koçum. Şakaydı. Garip bir hesabıma yaz. Adam diyor ki böyle zengin zengin dolaşıyor. Bu arada bir şey söyleyecektim ama unuttum.
Eyvallah.
Ne söyleyecek acaba? Çok merak ediyorum. Selamünaleyküm gençler. Sen kimsin? Herkes büyük espriler yapıyor. Modern sorularımı, sorularımızı unutmaya çalışıyorlar. Kasvet, kalabalık, güneş ışığı eksikliği. Onlara katılmak isterdim ama komik değildim. Peki. Onları olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama yine de gülümsüyoruz. Neden? Elimizden bir şey gelmiyor. Neden suratımızı asalım ki? Var ya bu adam kahin. Bu adam acayip zeki. Bu adam acayip zeki.
Ne oldu?
<laughs> Diyor ki diyor ki yer altının sorunları olduğunu hepimiz biliyoruz. Fakat hepimiz gülümse gülümsüyoruz. Neden mi? Çünkü elimizden bir şey gelmez. Niye surat asalım ki? Ol. Bu adam zeki. <laughs> Yürü hadi. Yürü yürü. Arka planda niye müzik yok bilmiyorum. Sanırım video başladıyken otomatik olarak durdu.
Neydi? Bu bir sandık. İçine bir şeyler koyabilir ya da alabilirsin. Ama nereye yapasın değil mi? Eşyalarını sandık kullanamazsın. Saygılar bir sandık sevmeyen. Daha önceki notu bir sandık sevici yazmış. Bunda bir sandık sevmeyen yazmış.
Bir yankı çiçeği.
Bir şey gördüğüme yemin ederim. Akan suyun arkasında. Şurası mı acaba?
Başka akarsu yoksa.
Burada bir şey yok sanırım. Dur bir. İlse basarak neyim? Hı. Şelalin arkasında bir kamera var. O neymiş? Belki şuradadır. Bak şurada bir şeyler var.
Çizgiler.
Evet.
Aa, aşağı atla.
Gitme lan. Hayır. Gittiler. Şerif takıldı.
Hadi öyle.
Aha bak bro açıldı.
Eleme yok.
O eski tutu. Yerde bir tutu duruyor. Alacak mısın? Al. Eski tutuyu aldım. Bunu kullanırım oğlum. Sanırım benimkinden daha iyi. Eşya. Eski tutu.
Bilgi at.
Nasıl yapıyordu? X.
Bilgi.
Bilgi. Eski tutu.
İkiz zırh seviyesi mi?
Koruyucu bir parça zırh. Sonunda koruyucu bir parça zırh. Tamam iyi, ben bunu kullanırım o zaman.
X X.
Eski tutuyu giydim.
Yay. Dur gönder bakalım. Çık şuradan, çık çık. Aynen. Neyse. Zırh seviyesi.
İyiydi.
Tamam iyi. Bizimki daha iyi. Ya biz çok iyiyiz ya. Çok iyi. Çok iyiyiz ya.